T R T Çocuk ekranlarından hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Dop dolu, capcanlı bir bülten sizleri bekliyor. Merak ettiğiniz pek çok şeyi bulabileceksiniz. Özetlerin ardından Haberin Olsun başlıyor. Bültenimizde ilk olarak Ankara'da trafik denetimi yapan arkadaşlarımıza konuk olacağız. Daha sonra ise arkadaşlarımıza eğer bir robotun olsaydı ondan ne yapmasını isterdin diye soracağız. Ardından kameralarımızı Osmaniye'ye çevirecek ve Gezici Kütüphane'yi ziyaret edeceğiz. Bu ve daha fazlası Haberin Olsun da seni bekliyor. Başkentte yayaların karıştığı trafik kazalarının yüzde doksanı yayaların güvenli geçiş noktalarını ya hiç kullanmamasından ya da hatalı kullanmasından kaynaklanıyor. Bu bilgiyi tespit eden Emniyet Genel Müdürlüğü, Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ile Ankara Büyükşehir Belediyesi Çocuk Meclisi kolları sıvadı. Başkentli minikler Kızılay'da yaya trafiği denetimi yaptı.
Yaparken başımızdaki polis abilerimiz, ablalarımızın sözünden çıkmayacağız. Tamam mı çocuklar?
Ankara'da minikler yaya trafiği denetimi yaptı. Başkentin en işlek caddelerine sahip olan Kızılay'da Ankara Büyükşehir Belediyesi Çocuk Meclisi üyeleri Şahin kıyafetlerini giydi, sahaya indi. Çocuk Meclisi üyesi minikler megafonlarla yayaları uyardı. Ardından yaya trafiğiyle ilgili sorular sorup bilenlere hediyeler verdi. Çocukların hediyeleri ise dikkat çekiciydi. Soruları doğru cevaplayan yayalara üzerinde gülen yüz ikonu bulunan elma, yanlış cevaplayanlara ise asık suratlı yüz ikonu yapıştırılmış limon verildi. Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Denetim Şube Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre ilde yayaların karışmış olduğu kazalardan yüzde doksanına yakını güvenli geçiş yerlerini kullanmamak veya uygun şekil ve zamanda kullanmamak gibi nedenlerden kaynaklanıyor. Projeyle yaya trafik kurallarına dikkat çekmek amaçlanıyor. Çocuklara hayvan sevgisi aşılanıyor. Kayseri'de proje kapsamında hayvanların tanıtıldığı eğlenceli bir eğitim düzenlendi.
Kayseri'de onlar için de bir damla yaşam projesi kapsamında ilkokul öğrencilerine eğitim semineri düzenlendi. Çizgi filmler eşliğinde hayvanlar anlatıldı. Öğrenciler sokak hayvanlarına nasıl davranılacağını slaytlar eşliğinde öğrendi. Kanatlı hayvanlar konulu tiyatro oyunu da izgiyle izlendi. Projeyle iki bin beş yüz öğrenciye eğitim verildi. Bu eğlenceli etkinlikle Kayseri'deki tüm çocuklara hayvan sevgisinin aşılanması amaçlanıyor.
Hayvanları her zaman korumalıyız. Zaten burada da çizgi film izledik. Orada da gördük. Hayvanları korumalıyız. Dünyanın bir dengesi var ve o dengeyi bozmayı hiçbirimiz izleme, istemeyiz.
Eğer bir robotunuz olsaydı ondan ne yapmasını isterdiniz? Arkadaşlarımız birbirinden İngilizce cevaplar verdi. Peki ya siz ne isterdiniz?
Benim bir robotum olsa...
Benim bir robotum olsa ıı, odamı toplamasını isterdim. Bir de kardeşime bakmasını.
Dünyadaki kötülükleri silip onların yerine iyilikleri getirmesini isterdim.
Akşamları benle uyumasını isterdim. Yardımsever ve benimle arkadaş olmasını isterdim. Sokakta aç susuz kalan, aç susuz kalan kedilere yardım etmesini isterdim.
Osmaniye'de köy okullarında okuyan çocukların keyfi bugünlerde yerinde. Evet, okullarına gelen gezici kütüphane sayesinde çocuklar artık istedikleri kitapları okuyabiliyor. Köylerine gelen gezici kütüphane ile birbirinden farklı kitaplara kavuşan çocuklar oldukça mutlu. İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün gezici kütüphanesiyle birçok çocuk bilgiye ilk elden ulaşma imkanına kavuşuyor. Yetkililer gezici kütüphanenin daha da yaygınlaşacağını söylüyor.
Biz köy okulundayız. Kütüphaneye gidemiyoruz. Kütüphane ayağımıza geliyor. Çok mutluyuz. İstediğimiz kitabı buluyoruz. Yetkililere teşekkür ederiz.
Okumayı çok seviyorum. Gezici kütüphane geliyor. İstediğim kitapları buluyorum, okuyorum. Çok mutluyum.
Duyarak değil, görerek oynuyorlar. Malatya'da işitme engelli öğrenciler folklor oyunlarını müziği duyamasalar da kusursuz oynuyor.
Birlikte ritim tutuyor, birlikte halay çekiyorlar. Bu folklor ekibini diğerlerinden farklı kılansa tüm bunları müziği duymadan yapmaları. Malatya Akşemsettin İşitme Engelliler İlk ve Ortaokulu'nda öğretim gören öğrenciler hünerleriyle görenleri şaşırtıyor. İşitme engelli öğrencilerin yetenekleri folklorla sınırlı değil. Geleneksel çocuk oyunlarını yeniden canlandıran öğrenciler spor dallarında da oldukça iddialı.
Genellikle zaten işitme engelliler görsel olarak ve model olarak öğreniyorlar. Biz de onların öğrenmelerine katkı sağlamak için bu alanları hazırladık.
Folklor ve çocuk oyunlarını öğrenen işitme engelli öğrencilerin bundan sonraki hedefi yarışmalara katılmak.
Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz ve hafta sonu da geldi çattı. Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yapılabilecek en güzel etkinlikleri Haberin Olsun ekibi olarak sizler için topladık ve işte etkinlik rehberi geliyor.
Konya Bilim Merkezi'nde Dünyamız adlı harika bir sergi var. Volkanlar, depremler ve iklim oluşumlarının bilinmeyen yönlerini öğrenmek çok farklı olacak. Ormanlar, göller ve mağaralarla ilginç bilgiler de bu sergide. Dünyamız sergisini saat on otuz on yedi otuz saatleri arası Konya Bilim Merkezi'nde görebilirsiniz. Ay Işığı Sirk'inde işler karışır. Neyse ki sirkin sahibi Papyrus'un bir planı vardır. Papyrus'un hazırladığı sürprizlerle dolu yolculukta bakalım sirkin yeni sahibi olmaya kim hak kazanacak? Ay Işığı Sirki yarın saat on üç otuzda Van Kültür Merkezi sahnesinde. Şimdiki önerimiz de Bursa'da oturan arkadaşlarımızı yakından ilgilendiriyor. Tatilde Soğanlı Hayvanat Bahçesi'nin muhteşem doğası ve hayvanlarıyla eğlenceli bir gün geçirmeye ne dersiniz? Leopar, aslan, lama, deve gibi birbirinden farklı hayvanları görebileceğiniz hayvanat bahçesini siz de ziyaret edin, doğayla iç içe olun.
Kitap kurtlarını ekran başına davet ediyoruz. Sırada haftanın kitapları var.
Gülnar Hajo'nun kaleminden Tarık'ın kendini tanıma serüvenine ortak olmaya ne dersiniz? Tarık kendini keşfederken size de bu yolda ışık tutacak. Sırtımdaki Ağır Yük Sedir Yayınlarından yayımlandı ve raflarda sizleri bekliyor. Kahramanlarımız Özge ve Sedat eski bir sandığın içinde bir harita bulur. Harita Siren Kayalıklarında gizli bir hazinenin yerini işaret eder. Esin Ulutaş'ın yazdığı Siren Kayalıkları sizi muhteşem bir maceraya çağırıyor. Top Yayıncılık'tan yayınlanan bu kitabı sakın kaçırmayın. Uçan ilk insan olarak adını tarihe yazdıran Hezarfen Ahmet Çelebi'nin etkileyici hikayesini Ahmet Önel'in kaleminden okumaya ne dersiniz? En büyük hayali uçmak olan Hezarfen'in serüveni Elma Çocuk'tan yayımlandı.
Kitap kurtlarına bol kitaplı günler diliyoruz ve sıra geldi hava durumunu öğrenmeye. Bakalım hafta sonu yurt genelinde nasıl bir hava bizi bekliyor olacak?
Hava durumu.
Marmara bölgesi bulutlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi karlı. Güneydoğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği T R T Çocuk Dergisi'ni sizlere armağan ediyor. Tabii ki bunun için bizi arayıp günün konusu hakkında fikirlerinizi paylaşmanız gerekiyor. Haberiniz olsun.
Bu akşam İstanbul'dan arkadaşımız Eda Nur Batı ile sohbet edeceğiz ama öncesinde günün konusunu bir hatırlayalım.
Bugünün konusu zamanı verimli kullanma.
Eda Nurcuğum merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyisin. Teşekkür ediyoruz. Bizler de çok iyi, sesini duyduk. Daha iyi olduk Eda Nurcuğum. Evet, günün konusunu gördün ekranda. Zamanı verimli kullanmak üzerine konuşacağız.
Evet.
Öncelikle zamanı verimli kullanmak ne demek?
Zamanı bizler için çok önemlidir.
Hı hı.
Zamanımızı programlayarak yapmalıyız.
Çok doğru.
Zamanımızı boşa harcamamalıyız.
Peki zamanımızı böyle programlamasak, boşa geçirsek ne olur sence?
Ee,
Ders çalışmasak, bütün gün yatsak, televizyon seyretsek, boş boş geçirsek ne olur ki?
e, zamanımız kötüye gider.
Evet, boşa gider çünkü zaman kıymetli.
Tembel oluruz.
Evet.
Ee, sınavlara çalışamayız.
Sın çalışamayız, başarısız oluruz. Yani kim için kötü zamanı boşa harcamak? Bizim için.
Bizim
Peki Eda Nurcuğum, sen zamanı nasıl e, değerlendiriyorsun? Verimli geçirir misin? Neler yaparsın mesela?
kitap okumak, test çözmek, derslerde başarılı olmak için çalışmak, spor yapmak gibi şeyler.
Peki planlı programlı mısındır?
Evet.
Ne yaparsın mesela, yazar mısın yapacaklarını?
Evet.
Çok güzel. Aslında planlı programlı olunca e, insan zamanını zaten boşa harcayamıyor. Çok da dolu, çok da güzel, keyifli geçiyor. O yüzden planlı programlı olmak güzel. Peki böyle zamanını verimli kullanamayan arkadaşlarına ne tavsiye edersin? Ne yapsınlar?
Kitap okumayı, test, test çözmeyi, derslerine çalışmakları.
Evet. Ve hepsi de bunların bizim iyiliğimiz için. Peki sen böyle plan program yaparken keyif de alıyor musun?
Evet.
Öyle değil mi? Çok güzel. Zaten bunların hepsini de yapınca insan çok daha mutlu oluyor. Boş boş vakit geçirmektense İşlerimizi zamanında yapıp, başarılı olup bunun keyfini sürmek çok daha güzel. Peki Eda Nurcuğum, çok teşekkür ediyorum yorumların için. Kendine çok iyi bak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, bizler de bültenimizin sonuna geldik. Sizler de yayınımıza katılmak istiyorsanız bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan her zaman ulaşabilirsiniz. Tabii ki elektronik posta adresimizden de bizlere ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz haberin olsun et t r t nokta net nokta t r. E artık yavaş yavaş uyku hazırlıklarına beraberce başlayabiliriz. Sizleri ninni programıyla sesini duydunuz. Baş başa bırakıyoruz.